Adam geldi beyaz formalı ekip. Onur yokladı kaleye, enfes bir gol. Elle oynama itirazları da var. Mücadele sürüyor. Dört oyuncuyla geldi beyaz formalı ekip. Onur yokladı kaleye, enfes bir gol. Okan enfes çıktı iki oyuncu arasından gol şansı. Onur dokunamadı kaptan Erdal. Kaleye baktı, enfes vurdu. Üst üste goller geliyor. Okan enfes çıktı iki oyuncu arasından gol şansı. Onur dokunamadı kaptan Erdal. Kaleye baktı, enfes vurdu. Üst üste goller geliyor. Skor üstünlüğünü ele geçirmeyi başardılar. Bir düdük sesi var o noktada. Gözler mücadelenin hakeminde. Hakan Odabaşı topun başındaki isim o noktayı şimdi Orkun'la hareketlendi. Orkun Yılmaz vurdu. Çizgiden çıkardı savunma. Yavuz Ay. Kaleye yöneldi top, inanılmaz bir an. Çizgiden Yavuz Ay. Kaleye yöneldi top, inanılmaz bir an. Çizgi çatışını kullandı Onur. Yine baktı kaleye, Onur vurdu. Enfes çıkardı Yavuz Ay. Onay orta geldi. Arka taraf gol şansı. Okan Artar. Bir top, gol şansı var. Şut! Asmak dışarıda. Bu sefer savunma kafayla uzaklaştırıyor. Atak tazeleyecek mikro makine derken şimdi sağ kanatta Okan. Okan Artar bir oyuncuyu yerde, acılar içerisinde.
Serbest vuruş kullanıldı. Kaptanı aşan top. Şimdi bir şut. Kaleci Yavuz.
Mücadelenin başından beri ben kaleci Numan Ak dedim ama bugün kaleye Erencan Alagöz'e emanet. Kendisinden özür dilerim derken enfes hareketler geliyor. Orkun Yılmaz sıyrıldı Onur'dan. Orkun daha fazla devam edemedi. Top orta alana açıldı. Onur'un önünde kaldı. Onur yerde. Sert müdahale, kart gelecek. Salih Durmaz pasını aktardı sola. Orkun yerden oynadı. Yaya doğru. Atak devam etti. Gol şansı. Top ağlara gitti. Salih Durmaz pasını aktardı sola. Orkun yerden oynadı. Yaya doğru. Atak devam etti. Gol şansı. Top ağlara gitti. Tek toplar var. Savunmada bir müdahale. Şut dışarıya gitti. Yol toplar izliyoruz. O bölgede güzel sıyrıldı Murat Tavur. Murat gitti. Murat çevirdi. Gol şansı. Ters dokunuş. Kaleci Yavuz Ay. İnanılmaz. Sağ kanadı açtı oyunu. Kaptanı Erdal Yılmaz. Erdal sıyrıldı. Orta geldi. Arka taraf. Top ağlara gidiyor. Okan sıyrılmayı başardı. Okan Artar kaleye baktı. Okan! Belki de fişi çekiyor Okan Artar.